Bir dinleyicimiz şöyle sormuş. Bir erkek rüyalandı fakat hemen uyandı, rüyayı hatırlıyor fakat uzvunda veya elbisesinde yaşlık yok, gusül gerekir mi?
Şimdi guslü gerektiren sebeplerle alakalı kişinin işte affedersiniz inzal olması veyahut da hanımıyla münasebete girmesi veya ihtilam olması, yani rüyalanması. Ancak rüyalanmada aranan şart ıslaklılığın gözükmesidir. Yani ihtilam olduğunu hatırlasa ancak affedersiniz iç çamaşırında hiçbir şey yok ise, kuru ise bu kimsenin rüyalanmasından dolayı buna gusül gerekmeyecektir. Ki bununla alakalı ki bayanlar için de mesele aynıdır. Ki Buhari'nin rivayet etmiş olduğu Ümmü Selim radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve diyor ki ya Resulallah innallâhe la yestehi minel hak diyor. Allahu Teala Hazretleri haktan haya etmez. Yani ben sana bir sual soracağım ve bunda hayasızlıkta da bulunmuyorum. Ki dini öğrenme adına. Onun üzerine sorusunda hele alel mer'eti min guslun izâ hiye ihtelemet, kadın ihtilam olduğunda gusül gerekir mi diye Efendimiz'e soruyor. Efendimiz de onun üzerine kâle naam izâ ra'etil ma, suyu gördüğü zaman, yani ıslaklık gördüğü zaman gusül gerekecektir. Ki buradan da anlaşıldığı üzere mücerret rüyalanmak değil, belki iç çamaşırında da ıslaklığın olması. Yine İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olduğu Havle binti Hakim radıyallahu anha tarikiyle gelen ki o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aynı şey, yani kadının ihtilam olmasından bahsedince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam فَقَالَ لَيْسَ عَلَيْهَا غُسُلْ حَتَّى تُنْزِلَ كَمَا أَنَّ الرَّجُلْ لَيْسَ عَلَيْهِ غُسُلْ حَتَّى يُنْزِلَ. Tıpkı erkeğin rüyalanıp da inzal olmadıktan sonra, yani iç çamaşırı ıslanmadıktan sonra gusül gerekmediği gibi kadın da mücerret rüyalansa ama herhangi bir ıslaklılık olmadıktan sonra bunun üzerine de gusül gerekmeyeceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte beyan etmiştir. İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte. Peki bir ıslaklık görse o ıslaklık meni midir mezi midir diye şüphe edecek olursa burada İmam Ebu Yusuf'un menide değil de mezi olmasında İmam Ebu Yusuf'un ihtilafı olsa da sahih olan görüş, ihtiyatlı olan görüş her halükarda guslün gerekli olmasıdır. Ama sualdeki ifade edilen kuru hiçbir şey yok ise sadece gece rüyalanmak guslü gerektiren bir unsur değildir.